Asil ver annem bakayım. Bir tane de Asya tutsun. Evet. Biraz geri çekil anne. Asil. Evet. Çok tatlı değil mi? Asya da baksın.
Çok tatlı. Çok.
Çok tatlı.
Çok tatlı. Çok tatlı. Çok tatlı. Çok. Bunu alalım. Takalım ki takalım. Bir takalım bunu. Bir takalım. Taktık.
Mofi'yi çıkaralım. Asil. Ver annem kapağını. Onu kapatmanı istemiyor Mofi. Evet, buraya gelecek Mofi. Ver hala. Mofi gel. Burada oynayalım Mofi. Gel Mofi gel. Gel. Asil bak gelecek şimdi buraya. Evet. Mofi gel kızım. Asil çıkmak istemiyormuş Mofi içeriden.
Ben buraya.
O geriye gidin biraz, belki size gelir. Asil biraz geri git anneciğim. Belki merak eder çıkar. Evet. Gelecek birazdan. Gel Mofi gel.
Gel buraya.
Gel Mofi. Tatlı Mofi.
Oynuyor bunu.
Evet tatlı Mofi. Tatlı Mofi.
Bu bu filmin bu.
Evet. Mofi gel. Gel kızım. Hayır annem korkar.
Kokmaz.
Korkar bebeğim.
Ama birazcık buraya yapalım.
Çok tatlı gördün mü Asil? Hmm.
Kışına giyer.
Efendim?
Hı?
<laughs>
Bu, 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 bu.
Evet, Mofi'nin evi burası. Çıkmıyor mu halam? Çıkmıyor mu Mofi? Gel Mofi bak. Bak top var burada, gel.
Çektimde.
Çıkmıyor. Çıkmak istemiyor mu? Tatlı.
Al, sıksın içine. Al, sıksın. Al, al, al. Elini istinmez. Al, al.
Isırmıyor anne Mofi elimizi ama pati atıyor. Elinizi çekin diyor. Bak ben seviyorum.
Ben için.
Bak, gördün mü Asil istemiyor. <laughs>
İçerisine. Kafanı.
Isırır mı beni? Mofi bizi ısırma. Asil seni çok seviyor. Evet tatlı Mofi. Asil gördün mü Mofi'nin yemini suyunu? Bunları yiyor biliyor musun?
Ama
Evet maması var.
ama bana al.
Suyu var.
Deli.
Bak oynamak istiyor.
Ona.
Evet. Onu sokma annem, hayır. <laughs>